Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Nordsjælland'ı 3-1 yenmesinin ardından pazar günü oynayacağı, Alanya deplasmanında oynayacağı mücadelenin öncesinde tabii ki maç öncesi bilgiler, Fenerbahçe ile alakalı gelişmelerle karşınızdayım. Böyle bir içerik hazırladım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve hızlıca Fenerbahçe'deki gelişmelere geçiyorum. Birincisi, son dönemde Crespo ile alakalı biliyorsunuz yeni sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Sözleşme görüşmelerinin sonucuyla alakalı henüz netleşmiş bir şey olmamakla birlikte artık şablon belli oldu. Crespo Fenerbahçe ile yeni bir sözleşme imzalayacak ve çok kısa süre içerisinde bu sözleşmenin resmi olarak açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Crespo konusunda 500-550 bin euroluk yıllık bir maliyet ücreti vardı Fenerbahçe'de ve biliyorsunuz bir yıl sözleşmesi kalmıştı. Bu oyuncunun <clears throat> yeni sözleşmesi ile alakalı bazı spekülasyonlar var. O spekülasyonlarla alakalı da ben bir bilgilendirme yapmak istedim. Yeni sözleşme yaklaşık olarak rakamlarda oynama olabilir. İki katı civarında bir sözleşme olacak. Yani 1.1, 1.2 civarında bir anlaşma yapılacak. Tabii ki bu anlaşmanın içerisinde bonuslar da olacak ama garanti ücreti Crespo'nun artırılmış olacak arkadaşlar. Ve Crespo'nun Fenerbahçe ile yola devam edeceğini söyleyebiliriz. Bundan sonraki sezonlarda da hayırlı olsun diyelim. Kendisiyle biliyorsunuz biraz kendisiyle eleştirilerde bulunduk ama son maçta da sanki ben kendi adıma en azından Crespo ile biraz barıştım gibi. Çünkü futbola geri döndüğünü gördüm. Futbola geri döndüğünü hissettim. Bu anlamda İsmail Hoca'nın da katkısının önemli olduğunu düşünüyorum Portekizli oyuncuya. Omar Fayed, Şükrü Saracoğlu düzeltiyorum. Can Bartu tesislerinde <coughs> antrenmanlarını sürdürüyor. Bu çocuk kiraya gitmedi mi deniyor. Evrak işlemleri sürüyor. Sırbistan'a işte oturma izni, çalışma izni falan gibi böyle evraklar gerekiyor. O evrakları tamamlandıktan sonra gidecek. Kiralık sözleşmesi tamamlandı. Omar Fayed Sırbistan Ligi'nde gelecek sezon forma giyecek. Yani Fenerbahçe kadrosunda olmayacak ki zaten TFF kadrosunda da yazılmadı. Yani Fenerbahçe'nin transferinin yetişmediği bir oyuncu olarak gösteriliyor. Öyle bir durum yok. Kiralandı. Bir yıl Sırbistan Ligi'nde görev alacak Omar Fayed. Geçiyorum Fenerbahçe'nin Alanyaspor maçına. Biliyorsunuz Fenerbahçe ligde de toplamda olduğu gibi 4'te 4'le yoluna devam ediyor. Bu 4 maçın sonunda çıkan istatistikler var. Aslında onları çok böyle sizi boğmak istemiyorum ama bence önemli olan istatistikler var içerisinde. Bunlarla alakalı bir paylaşım yapalım. Bunlarla alakalı bir bilgilendirme yapalım. Sizin de aklınızda bulunsun. Çünkü güzel istatistikler. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de şu anda zirvede olan, puan durumunda zirvede olan Fenerbahçe'nin neden zirvede olduğunu, nasıl zirvede olduğunu çok güzel bir şekilde anlatan istatistikler. Fenerbahçe ligin, yani Süper Lig'in 3. bölgede en çok topla oynayan takımı. 3. bölgede en çok toplam pas yapan takımı. Ceza sahasına isabetli pas gönderen ilk takım, en fazla pas gönderen takım. Atılan şut konusunda yine ligin lideri. Akan oyunda yapılan isabetli orta, duran top değil. Yani oyun akarken yapılan isabetli ortada yine lider. Ve asist ile gol bulma ve akan oyunda isabetli orta dediğim gibi konusunda yine lider. Şimdi Fenerbahçe'nin bir maçı da eksik biliyorsunuz. Herkesten bir maç eksik oynadı. Bir maçı ertelendi Avrupa dolayısıyla. Buna rağmen ligin çok önemli istatistiklerinde, hücum istatistiklerinde zirvede. Şu ana kadar iki kez geriye düştü Fenerbahçe toplam oynadığı maçlarda. Ve bu geriye düşüşleri de kotarmayı bildi. 32 gol attı 11 maçta. Yaklaşık 3 gol ortalama. Ve çok ilginç bir istatistik bence. Yarısından bir fazla. Yani 17 golü Fenerbahçe'nin attığı 17 golü 60. dakikadan sonra geliyor. Bu da dikkat çekici bir özellik. Yani Fenerbahçe fiziksel olarak rakiplerinden daha fazla ayakta kalıyor ki hem fiziksel olarak hem de mental olarak daha fazla ayakta kalıyor ki son 30 dakikada çok daha skorer bir takım kimliğine bürünüyor. Şu ana kadar 16 farklı oyuncudan skor katkısı alındı. Yani gol veya asist yaptı. İkisini birlikte yapanlar da var tabii. Bu yani tabelaya etki eden oyuncu sayısı 16 Fenerbahçe'de. 13 farklı oyuncu gol attı. Bence skor dağılımını göstermesi açısından önemli. Şu ana kadar 30 oyuncu kullanıldı Fenerbahçe'nin 11 resmi maçında. Ve bu 30 oyuncudan 25'i 11 başlama şansı elde etti Fenerbahçe'de. Yani İsmail Hoca'nın şeyi dağıtan, formayı dağıtan bir özelliği var. İşte forma adaleti diyoruz ya, bence burada ortaya çıkıyor. Antrenman performansı, isteği, hırsı, mücadelesi, İsmail Hoca bunu görürse formayı veriyor. Tabii ki ön plana çıkan oyuncular var ki bu ön plana çıkan oyuncular Alanyaspor maçında da bence direkt ilk 11 olacak oyuncular. Yani skor katkısı olarak şu anda ilk 4'te Fenerbahçe'de Edin Dzeko, Sebastian Szymanski, İrfan Can Kahveci ve Dušan Tadic var. Bu oyuncuların toplam gole katkısı 25 gol atmışlar, 4'ü. Ve asist sayıları da tabii birbirlerine de asist yapıyorlar. Yani aynı şey değil ama sonuçta asist yapmaları da önemli. Toplamda 15 asist. Yani bu 4 oyuncunun toplam tabelada yazan gol asist olarak skor katkısı 40. Daha sezonun başındayız ve müthiş bir istatistik bence.
Bu istatistiklerle Fenerbahçe Alanyaspor maçına çıkıyor. Alanyaspor aslında kimlik değiştiren bir takım. Geçtiğimiz sezondan birçok oyuncuyla yollar ayrıldı ve bu sezon bayağı sıfırdan neredeyse bir takım kuruldu. Yine tabii ki eski oyuncuları, Efecan Karaca başta olmak üzere artık onu Alanyaspor açısından sembol bir oyuncu. Yine eski oyuncuları var ama kadronun da önemli bölümünü değiştiğini söyleyelim. Ömer Erdoğan yeni teknik adamları geçen sezonun sonuna doğru almıştı Alanyaspor'u. Ve onun önderliğinde kolay kaybetmeyen bir takıma dönüştüler. Ancak şurada bir gerçek, oynadıkları 5 maçta sadece bir galibiyetleri var. Yani toplamda 5 maçta 7 puan gibi bir puan yakaladılar. Fena bir başlangıç değil. Geçen sezonki Alanyaspor performansını düşünürsek özellikle bu yıl biraz daha dirayetli, dirençli bir takım gibi görünüyorlar. Ancak dediğim gibi kazanma konusunda son Kasımpaşa maçı da 3-1 öne geçmiş olmalarına rağmen 3-3'e yakalandılar. Kazanma konusunda problemleri var. Hızlı hücuma karşı çok iyi savunma yapamıyorlar ki ben Fenerbahçe'nin özellikle deplasmanlarda bunu iyi başardığını düşünüyorum. Çünkü rakip de o boşlukları bırakıyor açıkça söylemek gerekirse. Bu anlamda hızlı baskıların, hızlı top kapmaların ve o topların 3. bölgeye hızlı iletilmesinin Fenerbahçe adına bu maçın kilidi ya da anahtarı diyelim, daha doğru olur Türkçe kullanımı, anahtarı olacağını ifade edebiliriz. Serdar Aziz ve Miha Zajc Alanya'ya götürülmedi. Bununla alakalı bazı spekülasyonlar var. Şunu açıklayayım. Ya Fenerbahçe İsmail Kartal takımda herkes sağlam olduğunda teknik direktör İsmail Kartal zaten birilerini alamayacak. Çünkü 21 kişilik kadro bildirebiliyorsunuz maç kadrosu olarak. Fenerbahçe'nin 26 kişilik bir kadrosu var. Şu anda Emre Mor ve Cengiz Ünder sakat. Joshua King iyi oynamıştı biliyorsunuz Nordsjælland maçında. Hafif bir sakatlığı olduğu söyleniyor. Ve bu nedenle de tedbir amaçlı Alanya'ya götürülmüyor. Hem de bu arada tabii bu risk edilmemelerin sebebi, açık konuşalım, biraz da oyuncu fazlalığı. Bir sonraki maçı da düşünerek hareket edilmesi gibi durumlar söz konusu. Yani Serdar Aziz, Miha Zajc ve Joshua King aslında oynayabilecek durumdalarken Alanya'ya götürülmediler. Serdar Aziz ve Zajc'ın herhangi bir sakatlığı yok. Tamamen teknik heyet kararıyla alındı. Teknik heyet kararıyla götürülmediler. Bir maç önce de hatırlayın, Antalyaspor maçında da Jayden Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş kadroya alınmamıştı. Bu tip durumlar olacak. Bunlara alışacağız. Çünkü o yok, bu yok, o niye yok, bu niye yok soruları geliyor genelde maç öncelerinde. Bunları da ben maç öncesinde anlatıyorum ki insanların kafasında bazı şeyler oluşsun. Yani 26 kişiden oluşan bir kadro ve bunların hepsini 11'e koyabilirsiniz. Yani hakikaten bakın, işte kalecisi İrfan Can Livakovic. Stoperlerin dördünü saymaya gerek yok. Sağ beki öyle, sol beki öyle. Orta sahası hani bir genç Bartu diyebilirsiniz ki bu arada Bartu da yok kadroda. Onu da saymayı unuttum. Onda sakatlığı devam ediyor.
Bir hani genç, tecrübesiz diyeceğiniz ki o da Ümit Milli Takım'ın kaptanı yani o çocuk da gelecekte Fenerbahçe'nin geleceğinde önemli yer alacak bir oyuncu. Ön tarafı zaten söylemeye gerek yok. Sakatları iyileştiğinde herhangi bir problem yokken dahi böyle aa bu niye kadroda yok diyeceğiniz birçok oyuncu olacak arkadaşlar. Bunlar maç maç düşünülüyor. Antrenman ve maç performanslarına göre, rotasyona göre bu görevler dağıtılıyor. Çünkü çok dediğim gibi aşırı geniş bir kadro var. Cengiz Ünder ve Emre Mor'la alakalı çok fazla sorunuz var. Cengiz Ünder bu hafta içerisinde takıma katılma ihtimali var. Sakatlığını atlattı. Geri dönüş sürecinde bu hafta içerisinde yeniden denenecek. Eğer hazır görülürse takımla antrenmanlara başlayacak. Biliyorsunuz Perşembe Başakşehir, sonra yine hafta sonu Rize maçı, orada oynayabilir. Rize maçında oynayabilir ama şu anda daha takımla başlamadığı için bu konuda çok net ifadeler kullanamıyorum. Cengiz de saha çalışmalarına başladı. Ama tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. İsmail Hoca ve ekibi %100 hazır olmadan hiçbir sakat oyuncunun takıma katılmasını istemiyor. Acelemiz yok. Sen en sağlam halinle bizim aramıza katıl diyor bütün yabancı sakatlıktan dönen oyunculara. Bu noktada Cengiz'de de ben acele edileceğini düşünmüyorum. Şu anda Fenerbahçe'nin çok aciliyeti var mı? Yok. Bu yüzden bir hafta daha zaten saha çalışmalarına başlaması bir hafta 10 gün demek geri dönüş açısından. Bir hafta daha bir Cengiz Ünder'in geri dönüş süreci olacaktır. Milli ara sonrasında da belki milli aradan önceki son maça yetişme ihtimali olabilir ama milli ara sonrasında en kötü ihtimalle Cengiz Ünder Fenerbahçe'nin yeniden kullanabileceği bir oyuncu haline dönüşecek. Fenerbahçe'nin Alanya deplasmanında nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağı konusu tabii ki çok ciddi merak ediliyor. Onunla ilgili de şu bilgiyi vererek videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kalede Livakovic olacak. Geri dörtlü Osayi Samuel, Becao, Djiku, Ferdi Kadıoğlu. Orta alan İsmail Yüksek, Fred, Szymanski. İleri üçlüde diyelim. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci, sol tarafta Dušan Tadic ve en uçta da Edin Dzeko. Tabii ki maçın ilerleyen dönemlerinde Miguel Crespo gibi, Mert Hakan Yandaş gibi, Batshuayi gibi, Ryan Kent gibi önemli oyuncular kulübeden gelip süre alabilirler. Süre alma ihtimalleri mevcuttur. Bana çok fazla Oosterwolde sorusu geliyor işte özellikle son maçta, son oynadığım maçtaki performansı dolayısıyla bu maçta da 11 oynamayı hak ediyor deniyor. Yani şöyle söyleyeyim, Ferdi ve Oosterwolde hani böyle torbadan çekip bu hafta sen oyna deseniz bile çok normal bir karar olarak karşılanabilir. Çünkü ikisi de çok iyi oyuncu ama ikisini de oynatmak durumundasınız. Yani Ferdi Kadıoğlu'nun kulübede olma ihtimali, yani sürekli kulübede olma ihtimali elbette çok mümkün değil. Ha belki Ferdi sağ bek, Oosterwolde sol bek denenebilir ama ben de Osayi'nin performans dolayısıyla çok ihtimal vermiyorum bu duruma. Dediğim gibi benim beklediğim 11 bu şekilde arkadaşlar. Yarın maçtan sonra Alanyaspor Fenerbahçe maçının ardından yorumlarımızla, bilgilerimizle, değerlendirmelerimizle yine bu kanalda olacağız. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu, içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve tabii ki bildirimleri açın. Herkese iyi hafta sonları.